İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan ve güzel oyuncu, başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.